Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kardeşlerim, Allah Zülcelal Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de Nisa Suresi 86. ayette size bir selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynı selamla karşılık verin. Şüphesiz Allah her şeyin hesabını gereği gibi yapandır buyurmaktadır. Selam vermek sünnet, almak ise farzdır. Selam verirken selamın sünnet olduğunu düşünmeli ve o kimseye dua etmeye niyetiyle selam verilmelidir. Gerçi günümüzde bunu çok ıskalıyoruz. Birbirimize selam vermeden gelip geçiyoruz. Telaşımızdan, çağın hızlı akmasından, kafamızdaki bin bir türlü gaileden. Ama unutmayalım, selam vermek sünnet, almaksa farzdır. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir iş göstereyim mi? Aranızda selamı yayın. Bunun yanında selamlaşmanın ahirete katkısı da cennete götüren amellerden biri olmasıdır. Mümin bir kimsenin diğer Müslümanlara selam vermesinin cennete götüren bir iş olduğunu da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından açık bir şekilde ifade edilmiştir. Selam, Müslümanlar arasında bir dostluk ve iyi niyet işaretidir. Peygamberimiz herkesin birbirine selam vermesini ister, yolda karşılaştığı çocuklara selam verirdi. Hatta sahabeden Abdullah bin Ömer radıyallahu anh sadece selam vermek üzere çarşıya çıkar ve karşılaştığı bütün Müslümanlara selam verirdi. Resulullah sadece yolda karşılaşılan veya başkasının evine misafir giden kimselerin değil, kendi evine girenlerin de evde bulunan anne, baba, eş, çocuk ve akrabalarına selam vermesini emretmiş, yanında büyüttüğü Enes rahmetullahi aleyhe, oğlum ailenin yanına girdiğinde selam ver ki sana ev halkına bereket olsun. Tirmizi buyurmuştur, ailenin yanına girdiğinde selam ver ki sana ve ev halkına bereket olsun buyurmuştur.
Kardeşlerim, insanların birbirleriyle tanışıp yakınlık kurmasında ve bir iman kardeşliğinin oluşmasında selamlaşma çok önemli bir yer tutar. Selamı yaymak, insanlar arasında dostluk, sevgi ve barışın yaygınlaştırılması, Müslümanların kalplerinin birbirlerine ısındırılması bakımından son derece önemlidir. O halde toplumumuzda uzak yakın demeden, tanıdık tanımadık ayrımı yapmadan tıpkı sahabe efendilerimiz gibi bütün Müslümanlarla sevgi, saygı ve samimiyet duygularımızı geliştirip selamı yayalım. Selam ve muhabbet.